Adrese dayalı nüfus kayıt sisteminin ikinci aşaması evde ziyaretler başlıyor. Başkentteki ilk ziyaretler Başbakan Erdoğan'ın ikamet ettiği Keçiören ve siyasetin kalbinin attığı Çankaya'da gerçekleştirilecek. Pazartesi günü kapıları çalmaya başlayacak olan anketörler eğitim programlarını tamamladı.
Eğer Başbakan Erdoğan'la aynı ilçede yani Keçiören'de oturuyorsanız bu salonu dolduran anketörlerden biri sizin de kapınızı çalacak. Ulusal adres veri tabanını oluşturacak adrese dayalı nüfus kayıt sisteminin ikinci aşaması başlıyor. Tek tek kapıları çalarak nüfus bilgilerini kaydedecek anketörler yapacakları işin ayrıntılarını öğrenmek için eğitim aldı. Onlar artık göreve hazır. Peki siz onları karşılamaya hazır mısınız? İşte ihmal etmemeniz gerekenler.
İyi günler efendim. İyi günler. Ee, Türkiye İstatistik Kurumu'ndan geliyoruz. Bu kimlik kartınız. Buyurun.
Türkiye İstatistik Kurumu'nun görevlendirdiği anketörler, belediyenin oluşturduğu numarataj sistemine göre evleri tek tek gezerek kapıları çalacak.
Tamam.
İstatistik formunu ister kapı önünde doldurup görevliye teslim edebilir ya da kendisinin doldurmasını isteyebilirsiniz. Karar sizin.
Teşekkür ederim nüfus cüzdanlarını getirdiğiniz için. Ee, bu adres sizin daimi olarak ikamet ettiğiniz adres mi?
Kayıtlarda nüfus bilgileri esas alınacak. Bu noktada T C kimlik numaraları çok önemli. Formlar anketörler aracılığıyla doldurulacak. Ancak evde yoksanız telaş etmeyin, zira onlar üç kez kapınızı çalacaklar. Bulamadıkları takdirde formlarınızı yöneticinize ya da muhtarınıza bırakacaklar.
Peki formda başka neler yer alıyor? Eğitim, gelir ve hane halkı sayısına ilişkin beş kısa soru bulunuyor. Hepsini cevaplamak için harcayacağınız süre beş dakikayı geçmiyor kısacası. Birden çok evi olanlar yıl içinde en fazla süreyle kaldıkları adresi beyan edecekler. Aile reisinin imzası olmayan belgeler kabul edilmeyecek. Ankara gibi öğrencilerin yoğun olduğu şehirlerde birkaç arkadaşın birlikte kaldığı öğrenci evlerine sıkça rastlamak mümkün. Peki bu tür evlerde reis kim olacak? Bu durumda reisi hane halkı tayin edecek. Yanlış beyanlarda imza sahibi sorumlu tutulacak.
Yani hanesinde yaşamayan birini beyan ediyor ise bununla ilgili o kişiye yönelik bir idari para cezası e, ve adli soruşturma var. iki bin beş yüz Y T L e, civarında, bu her mali yılda güncelleniyor bu rakamlar.
Son bir hatırlatma. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası sistemin anahtarı. Görevliler kapınızı çalmadan nüfus cüzdanınızı yanınızda bulundurun.
iki bin altı iki bin yedi eğitim öğretim yılının ilk dönemi Ankara nüfusunun neredeyse yüzde kırkı kaçak sayın seyirciler. Adrese dayalı nüfus kayıt sisteminin işlemesiyle hane sayıları da tespit edilmiş oldu. Ortaya çıkan rakamla resmi nüfus arasındaki şaşırtıcı fark kaçağın boyutlarını ortaya koydu.
Elektrik, su derken nüfus kaçakçılığının da ulaştığı şaşırtıcı rakamlar ortaya çıkmaya başladı. Resmi nüfus sayısı olan üç buçuk milyon üzerinden devletten yardım alan Ankara'nın gerçek nüfusunun aslında beş buçuk milyondan fazla olduğu ortaya çıktı. Hesap doğru ancak rakamlar kesin değil. Adrese dayalı nüfus kayıt sisteminin ilk aşaması olan numaraların tespiti tamamlanınca Ankara'nın hane sayısının bir milyon beş yüz elli bin olduğu anlaşıldı. Bu rakam resmi hesaplamalarda kullanılan oranla çarpıldığında ortaya beş milyon sekiz yüz doksan bin rakamı çıkıyor. Her hanede üç nokta sekiz kişi oturduğu farz edildiğinde başkentin nüfusu beş milyon sekiz yüz doksan bin kişi olarak belirleniyor. Ankara'nın resmi nüfusuysa halen üç buçuk milyon olarak görülüyor.
Kaydını yanlış yaptıran kişiler, örneğin Ankara'da değil de başka yerde yaptıran kişiler pek çok hizmeti artık alamayacaklar. Ee, mesela çocuklarını okullara kaydettiremeyecekler. Belediye yardımlarından yararlanamayacaklar. O zaman da benim de şeyden çıkarttım.
Hane halkını saymak için gelen tuik görevlilerinden aldığı rakamlarla şaşırtıcı sonuçlara ulaşan Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gokcek, nüfus sayım dönemlerinde seçim kaygısıyla yapılan taşımalı sayıma dikkat çekti ve vatandaşları duyarlı olmaya çağırdı. Eşi Nevin Hanım ve oğlu Osman'la aynı haneyi paylaştığını ifade eden Gokcek, aile reisi olarak kimlik bilgilerini verdi ve bilgi formunu imzaladı. Bu arada başkent Ankara'nın tüm ilçe ve köylerinde nüfus sayımı başladı. İstatistik Kurumu görevlileri kapıları tek tek çalarak kayıtları yapıyor. Vatandaşların olumsuz bir durumla karşılaşmamaları için anketörlere kimlik sorması gerekiyor.
İyi günler. Ee, Türkiye İstatistik Kurumu'ndan geliyoruz. Bu kimlik kartımız. Buyurun.
Mutlaka gelen e, görevlilere kimlik kartını e, sorsunlar. Şu elimde bir arkadaşımızın kartı var. Bu kartı mutlaka e, bunun mühürlü olması önemli. Türkiye'nin her tarafından bunu arayabilirler. üç yüz on iki Ankara kodu. dört yüz on sıfır bir sıfır bir. Bu hattı arayarak e, gelen kişinin ismini alıp bu kişi anketör müdür, e, bize geldi diye şüpheli durumlarda sorabilirler.
Alışverişlerde fiş almama alışkanlığı
Infelizmente a gente não conseguiu a vitória, né?
Ama e, diğer üzüntüm kazanmadan ayrıldık.
İslami Cihat Örgütü üstlendi.
Adrese dayalı nüfus kayıt sistemi başkent Ankara'da resmen başladı. Görevlilerin çaldığı ilk kapı Vali Kemal Önal'ın konutuydu.
Belediye görevlileri sokak sokak gezdi, tüm konut ve iş yerleri tespit edilip numaralar verildi. Ankara adres tespitlerinde ipi göğüsleyen ilk il oldu. Ve sıra adreslerle nüfus kayıtlarını eşleştirmeye geldi. İlk resmi kayıt Çankaya ilçesi, Çankaya Mahallesi, Çankaya Caddesi on iki numaradan başladı. Yani Vali Kemal Önal'ın konutundan. Türkiye İstatistik Kurumu Ankara Bölge Müdürlüğü yetkililerinin ziyaretinde basın mensupları da hazır bulundu. Vali Önal sorulara tek tek yanıt verdi. altı kişilik hanenin kaydı beş dakika bile sürmedi.
Aynı zamanda hepsi, torunlar tabii hariç, bugüne kadar esasında yapılması gereken bir sistemdi. Ee, geç de olsa başlamış olmasından e, büyük mutluluk duymaktayım ben şahsen. E,
Tüm medeni ülkelerde bu sistemin uygulandığına işaret eden Vali Kemal Önal, sistemin resmi kurumlarda nüfus cüzdanı zorunluluğunu kaldırdığını da hatırlattı.
Ankara Keçiören'de bir mahalleye elektrik sağlayan trafoda yangın çıktı. İtfaiye çok